Bir fırında yapmış olduğumuz çalışma. Fare mücadelesi sonrasındaki ölen fareleri görüyorsunuz. Tam beş tane iri çatı faresi, lağım faresi ölü olarak ele geçirdik. Burası bir mahzen. Merdivenle iniliyor. Pastanenin bir mahzeni. Işık az olduğu için size net gösteremiyorum. Yani üç kilo var bir fare rahat. <laughs> Şunlar iri olanlar anaç fareler. Küçük olanlar da yavruları. İşte başarımızın sonucu budur. Volkan Ziraat'ın başarısını görüyorsunuz. Aydın'da Volkan Ziraat başarılı çalışmalarıyla sizlerle.